Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz biz 2 gün önce bu küçük minik bebişi almıştık. Ama bu çok yaramaz.
Evet.
Çok çok bak bak. Isıracak beni, ısıracak. Şaşkın.
Hadi ya.
<laughs> Ay. <laughs> Arkadaşlar biz buna isim koyduk bu arada.
Yapma be.
Adı da Whisky oldu. Ama çok yaramaz. Hep oyun istiyor. Hep oyun istiyor. Çok oyuncu böyle. Şımarık, kuduruk bir şey. Şımarık, kuduruk.
Çok şımarık arkadaşlar.
Bak bak. Bak ya saçımı, Allah'ım saçımı yiyor. <laughs> Ay.
Taşınıyor. Çok yaramaz arkadaşlar.
Ne oldu ne oldu? Bak arkadaşlara bak. Annem. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar bu ama çok yaramaz. Bir de şimdi buna tuvalet eğitimi veriyoruz biz. Şöyle göstereyim ben size.
Evet. Gel. Gel.
Arkadaşlar biz böyle bir tane çit aldık veterinerden. Tabi bu biraz küçük olduğu için biz duvara bunu şey yaptık. Şöyle bir yatağımız var. Yatağın içinde peluş bir oyuncak olması iyi oluyormuş. Çünkü bunlar bebekken doğduklarında hep kardeşleriyle birlikte uyudukları için ona sarılıp uyuyor kardeşleri olmadığı için.
Ve arkadaşlar kafesin içi çok büyük olduğu için ben de içine girip bazenleri viskiyle oynayabiliyorum.
Evet, Sahra da dayanamıyor, geliyor bu koltuğa oturuyor. Bir de böyle kemik aldık ona, oyuncak, dişleri kaşındığı için ama hiç tabii ki onunla ilgilenmiyor. Terlik canavarı olduğu için orada bir küçük Sahra'nın terliklerini koyduk. Hep böyle terlik ısırıyor.
Evet.
Bu da tuvalet eğitimi için, tuvaletini buna yapması için bu şekilde pet koyuyoruz. Pede yapıyor tuvaletini.
Arkadaşlar az önce annemin dediği kemik var ya, bunu hiç kullanmadığı için biz ona bir çubuk aldık.
Hiç beğenmedi. <laughs> Evet, çubuk stiklerden aldık. Maması var, suyu var. Tuvaletini de buraya yapmaya alıştırıyoruz. Tabii bunu çitin içine koyuyoruz. Tuvalete alışana kadar çitin içinde duruyor.
Bazenleri de kafes.
Ama bakın böyle terlik görmeye dayanamıyor. Terlikleri.
Mesela diyorum ki bak ben terliğimi çekiyorum.
<laughs> Whisky.
Görmüyor. Annemi çok tatlı.
<laughs> Çubuğu da çok beğendi. Dişleri çok kaşındığı için onunla oynuyor. Ve de hiç yerinde durmuyor. Hiç.
Arkadaşlar annem diyor ki dişleri dökülecek diyor galiba. Dişleri çok kaşındığı için.
Evet, dişleri dökülebilir. Daha veterinere gideceğiz. İlk aşısını aldığımız yerde olmuştu. İkinci aşısını da haftaya olacak. Bakalım veterinere gidince soracağız dişleri dökülecek mi diye.
Şuna bak.
Annem. Whisky.
Bitti.
<laughs> Ama çok şımarık ya. Ayak düşmanı, ayak. Terlik düşmanı bu. Çok yaramaz. Whisky. Gel al. Al çubuğunu. Heh.
Çok tatlı arkadaşlar ya. Bakar mısınız?
Arkadaşlar bu çitin içinde hiç durmak istemiyor. Hep diyor ki beni çıkarın, benle oynayın. Hep benle oynayın istiyor. <laughs>
Gel. Gel.
Çubuğunu çok sevdi ya. Hiç bırakmıyor ağzından. Dişleri çok kaşınıyor.
Şuna bak. Sanırım dişi dökülecek arkadaşlar.
Whisky. Kızım. Çok tatlı ya. Çok şebeke bir oyuncu.
Çok uyumlu. Tasması da çok güzel ha. Gel. Gel anne. Gel anne. Aynen. Aynen. Arkadaşlar ayağa kalkıyor bazen.
<laughs> Bir de ayağa kalkıyor.
<laughs>
<laughs> Ay şaşkın ya.
Ay canım. Ayna. Ayna Whisky. Whisky oyna. Oyna Whisky. Whisky oyna. Oyna.
Çok tatlısın sen kızım.
Oyna.
Ne oldu?
Çok tatlı.
Niye kaşındın?
Çok tatlı ya.
Tasmadan huylanıyor bazen, çıkarıyoruz arkadaşlar.
Ben de buraya geçtim arkadaşlar. Kesinlikle bana geliyordur.
Gel. Gel kızım.
Ayna. Ayna içkin. Ayna.
Whisky.
Arkadaşlar böyle böyle yapıyorum oynasın diye. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak ya.
Çok oyuncu, çok şımarık.
Çok tatlı.
Whisky. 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 Tatlım. Ne haber?
Çok kaşınıyor.
Tasmadan rahatsız oldu.
Evet.
Tasmayı çıkarıyoruz genelde arkadaşlar. Onu oyuncak gibi bir şey sanıyor. Onunla çok oynuyor o yüzden. Kızım.
Pek de takmıyoruz yani.
Kızım. Kızım. Whisky. Tatlım. Ne yapıyorsun sen? Bak. Bak seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Gel.
Whisky.
Gel. Yaramaz kuşum.
Whisky.
Yaramaz kuşum.
Ay şuna bak ya. Çok tatlı ya. Çok tatlı.
Whisky.
Gel oyna. Gel oyna işte.
İsmini öğrensin diye sürekli ismini söylüyoruz.
Evet.
Bakalım ne zaman. Bir de şu tuvalet eğitimini alışsa çok rahat edeceğiz.
Kafesten kurtulacak.
Çünkü o kafeste çok sıkılıyor. Tuvaletini yaptığı zamanlar çıkarıyoruz. Biraz oynatıyoruz böyle. Sonra tekrardan geri koymak zorundayız.
Aynen.
Terlik düşmanı.
Aynen. Aynen.
Bak ya. Terlikleri ne yap?
Gördüğünüz gibi benim şeyimle, benim terliğimle oynuyor.
Whisky. Kızım. Tasmadan rahatsız oldu. Çıkaralım onu.
Bence de.
Whisky. Ah, tuvaletini yapacak şimdi.
Ha, tuvalete geldi.
Aferin kızıma.
Yapmadık arkadaşlar.
Yapmadı. <laughs> Fake attı bize. Al, al çubuğunu al. Al. Ah.
Senin neyini sırmakla meşgul anne ya.
Ah. Bak orada, orada arkanda. Arkanda çubuk arkanda.
<laughs>
Yaramaz. Yaramaz kuş. Terlik düşmanı.
İyi, orasını yırtmış arkadaşlar. Çok acıyor.
Evet, Sahra'nın terliğini yırttı bile.
Yırttı arkadaşlar. Orayı dokunmasın diye çekiyorum oradan.
Dişleri çok kaşınıyor.
Evet.
Bak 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 bak.
Çok kaşınıyor ya.
Şaşkın seni şaşkın.
<laughs>
Whisky. Kızım.
Bana arkadaşlar böyle kaçınca direkt peşimizden gidiyor çünkü ayağımızda terlik olması sıkıntılı.
<laughs> Whisky.
İşte bizim Whisky'de terlik sıkıntısı.
Düşmanı.
Kız ay.
Gel buraya Whisky. Gel.
Whisky. Bak şimdi ben kaçmaya çalışacağım, nasıl peşimden gelecek.
Gel kızım. Gel Whisky.
Ne bakıyor?
Al.
Şımarık ya.
Al. Al kızım. Hah. Al çubuğunla oyna. Dişle.
Geliyor. Bak ben nereye gidiyorum? Oraya geliyor. O da oraya geliyor. Paçalarından ayrılmıyor.
<laughs> Sahra seni çok seviyor kızım.
Evet, beni çok seviyor.
Bir de terlik çok seviyor. Bakalım haftaya aşı olunca ne yapacak?
Şuna bak ya. Şuna bak ya. Şuna bak.
Merak ediyoruz.
Anne çubuğunu uzatsana, benim terliğimi ısırıyordu.
Çubuğu arkasında. Whisky. Al sen.
Ay.
Sen al.
Çubuğun. Üstüne yattı, alamadım. Whisky gel şuraya.
Kızım. Whisky. Whisky.
Whisky.
Gel. Gel kızım.
Oh.
Gel. Gel bak burada gel.
Ya yine de ben gidiyor ya.
Gel. Gel.
Arkadaşlar ben nereye gidiyorum? Oraya.
Whisky gel. Gel kızım. Al. Al.
Çok tatlı bu kız. Çok tatlı.
Whisky. Kaşı dişlerini kaşı.
Kaşı. Kaşı anne.
Bebiş. Tatlış. Whisky.
Oraya bak anne. Bak oraya.
Arkadaşlar bunun işi gücü oyun oynamak, şımarmak. Hep istiyor ki beni hiç kafese koymayın. Hep benimle oynayın, değil mi Sahra?
Evet.
<laughs> Çok yaramaz, çok.
Arkadaşlar bakın tam şurasını yırtmış. Derler.
<laughs>
Bakın arkadaşlar şurasını yırtmış resmen. Şurasını yırtmış. Gördüğünüz gibi. Bakın şurasını yırtmış.
Evet Sahra'cığım, yeni bir terliğe ihtiyacım var.
Burasını da yırtmıştı. Dur. Burayı yırtmamış. Evet.
<laughs> Whisky. Gel kızım.
Şımarık.
Oyuncu. Oyuncu.
Tasması kaşındırdı herhalde.
Evet.
Oraya
Tuvaletini mi yapacak yoksa oyun mu oynayacak? Hadi yap tuvaletini kızım. Hadi kızım.
yapmadı.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada Whisky bir yerleri koklarsa çişini yapacak demektir bu.
Evet, yerleri koklamaya başlayınca tuvaleti geldiğini anlıyoruz. Hemen çitin içine koyuyoruz.
Ve o da çişini yapıyor. Bir kere öyle bir şey olmuştu. Çişini içine koymuştuk. Gerçekten de yaptı.
<laughs>
Yaramazsın, çok yaramazsın. <laughs> Açtı.
Bu çubuğu City'yi çok sevdi vallahi. Dişlerini bayağı iyi geldi bence. Çok oynuyor onunla. Değil mi Sara?
Evet. Sevebilirsiniz arkadaşlar. Hiç de bir şey yapmıyor. Şöyle. Karnını açtığı zaman bizim sevmemiz lazımmış.
Kızım. Whisky.
Çok tatlıcık. Hiç korkacak bir şey yok. Kafasını size döndürdüğünde hiç korkacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle kafasını da sevebilirsiniz. Ne kadar tatlı olduğu belli olsun. Arkadaşlar videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz de.